Hmm. İlk defa bu kadar çok.
Evet, sadece dallara gelmemiş. Yani şeyin komple içini doldurmuş tuzağın. Feromon eski, feromonlar eski olduğu halde.
Ağacın altında da birileri varmış. Bu aynı ağaçlar.
Yine bak ağaca bak.
Aa,
Ağacın ağacın üstüne bak. Ağacın üstü de çok var.
aa, burada çok var.
Burada aşırı var. Bak, kendilerini saklamışlar. Görüyorsunuz tuzağın içi komple dolu. Yani en az altmış yetmiş tane var. Hepsi de canlı, yeni yakalanmış. Feromonlarımız eski tarihli olduğu halde bile aşırı şekilde kokarca yakalamışız. Görüyorsunuz. Biraz özellikle dalında daha fazla vardı. Kapatalım.